Yaptın? <laughs> Efendim Mina seksen iki on yedinin alt tire babası elli lira göndermiş. Bella demiş o zaman.
Bella, Bella valla billah, La Costas favela, Merve Bella Bella, sanki Bella Bella, Bella valla billah, La Costas favela. Bütün sahne buradalar, üstümde Gucci ve Prada'lar, aksiyon yarattım bu aralar.
Gucci ve Prada'lar. Bir şey söyleyeceğim. Türkiye'de herkes Gucci ve Prada giyiyor. Herkes. Herkes. Kim hariç? Biz hariç. Get wrecked bitches. Biz giyemiyoruz.
Abla Twitch'te abonelik parami çekmiyor, Gamebio'dan olmak istedim ismini girmeme rağmen. Girmelisin diyor, kriz geçirmeme az kaldı.
Hemen çözüyorum. Harun Bey. Harun Bey.
Paramı kıskanır budalalar, paralar elimizin kiri ya ve temizlenmeli. Merve aranızdan biri, bakma hepinizden deli. Ojemin rengine bak, bu işi bize bırak. Sür hadi Maserati, gecenin keyfine bak. Kolumda çantam
<laughs> Süredim Maserati, gecenin keyfine bak. Şimdi gidip Maserati kiralıyorum hemen.
Fendi, Chanel, Vuitton gibi. Artık sokak podyum yürüyorum manken gibi. Eğlenceli mis gibi gecelerimiz. Gündüzleri siz bu şehrin geceleri.
Dur siz de dans ettireyim, bekleyin.
Eğlenceli mis gibi geceleri.
Hazır mısınız? Are you ready?
Gündüzleri siz bu şehrin geceleri.
Birlikte beraber.
Merve Bella Bella, sanki Bella Bella, Bella valla billah, La Costas favela. Merve Bella Bella, sanki Bella Bella, Bella valla billah, La Costas favela.
İnanılmaz.
Bella
Gel buraya gel. Nereye gidiyorsunuz?
Bella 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 Bella.
Bıraksam alıp başınızı gideceksiniz. Nereye gidiyorsunuz? Durun şurada durduğunuz yerde. Bir şey söyleyeceğim bu arada, yeni emote ekledik, onu fark ettiniz mi? Onu fark ettiniz mi? Bak şimdi şey, Mehmet at bakayım Mehmet. Mehmet at bakayım çocuğum. At çocuğum. At çocuğum görsünler. At çocuğum. Kek ve diğeri ha, şu zıplay. Küçük zıplayan tombul var ya, ona at. <laughs> Ona at, o çok güzel. Onu at, onu at, herkes görsün onu. Hi hi bak. <laughs> Ne kadar güzel zıplıyor. Çok iyi değil mi? Çok iyi değil mi? Ekranda gözüküyor. Bak bak ekrana bakın. Ekrana baktığınızda görebileceksiniz. Dur bir saniye, chat'i azıcık büyüteyim. Bak, bak, bak.
Çok tatlı. <laughs> Çok Kirby de çok iyi değil mi? Bunları ekledik dün. Dün o yüzden yayın açmamış değil mi? <laughs>